Tarım reformu vardı mesela, eskiydi onun.
Elinizle tuttunuz, ışkınlara.
Bu uzunlar yukarıya. Kısalarla şöyle tutup çektik miydik?
Güzel ama. Bugün Akyar'da zeytin hasatına katıldık. Osmaniye'miz 6 milyon yaklaşık zeytin ağacıyla Türkiye'de üretimde 6. sırada yer alıyor. Yaklaşık 193 bin dekar alanda 106 bin ton zeytin üretiliyor. Gerçekten zeytinlerimiz çok kaliteli. Zaten zeytinyağımız tescilli ürünümüz. Türkiye'nin en güzel, en kaliteli zeytinleri Osmaniye'mizde üretiliyor. Çünkü coğrafi yapısı, havası bu anlamda en güzel, en uygun yer olarak değerlendirebiliriz. Ben bütün çiftçilerimize bereketli, hayırlı bir hasat dönemi olmasını diliyorum.